Kutubiye Camii cuma çıkışı sonrası. Burada hutbeyi iki kez veriyorlar. Çok ilginç. Yani iki aşamada okunuyor. Zaten iki rekat, sünnet ve şeyi falan yok. Ve en çok dikkatimi çeken husus da şey oldu. Salatü selamda Muhammed 6 ya da salatü selam getirdikten sonra Ebi Hasan ve Hazreti Ali'ye vardılar. Bunlar biliyorsunuz Hazreti Hasan sülalesinden geliyor. Dolayısıyla hutbede de o duayı ettiler yani. Sütlaç ya.